Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bosch'un bu modelini inceleyeceğiz. Bu model neden çekmiyor? Yani ilk başta iyi çekerken sonradan sonraya neden çekmiyor? Bunu anlatacağız. Şimdi bu süpürgeyi satarken işte filtrelerinin çok hassas olduğu. Mesela burada bir filtresi var. Şöyle göstereyim. Burada bir tane var. Yine burayı açıyoruz. Burada da bir filtre var. Yani toza karşı çok hassas. İşte bu filtreler dolduğu zaman sadece buradaki bu parçayı çıkartıp temizlememiz yetmiyor. Yani evimizdeki kirler buraya birikiyor. Başka neler yapmamız gerekiyor? Mesela buradaki parça. Bunu da temizlememiz gerekiyor. Bizim süpürgemizde bu problem vardı. Bunu yıkadık. Bunu yıkadık. Ve daha sonra bunu yıkadık. Buradaki filtreyi göstereyim. Bunu da yıkadıktan sonra problemimiz ortadan kalktı. Kirleri, tozları görüyorsunuz. Siz de bütün filtreleri temizlerseniz sizin de probleminiz ortadan kalkar. Özellikle günlük burayı temizlerken, altı temizlerken bunu da temizlemeniz gerekiyor. Çünkü bunun etrafına saç ve benzeri etrafını kaplayınca çekmesini engelliyor. Şimdi buradaki kapağı da kapatacağız. Evet. Şöyle göstereyim. Artık burası tamam. Şurayı göstereyim. Bunu da kirlendiği zaman yıkayabilirsiniz. Şu anda biraz iyi. Sadece etrafa. Bunu da şöyle yapınca çıkıyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Süpürgenizin temizliğini ihmal etmeyin.